Sizlerle Minecraft serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir dışarıya çıkalım arkadaşlar. Geçen bölümdeyken halı yapmıştık arkadaşlar. Pek halıya benzemiyor ama olsun. Arkadaşlar. Elimize alalım arkadaşlar kılıcımızı. Arkadaşlar gidelim. Niye yağmur tuttu arkadaş ya? Evimizin üstü açık. Ben niye böyle yaptım bilmiyorum arkadaşlar. Malzeme yetmedi herhalde. Evet arkadaşlar. Şimdi evimize girelim. Ağaçlarımız daha büyümemiş arkadaşlar. Öbür ağaç. Evet arkadaşlar, öbür ağacımız da büyümemiş daha. Arkadaşlar yağmur yağıyor. Evet arkadaşlar, evimizde eşyalar yapalım diyeceğim de arkadaşlar. Eşyamız bayağı çok arkadaşlar. Şu an arkadaşlar chestimiz dolu. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunları alsak arkadaşlar. Şunları, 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 şunları. Kazmaları, kürekleri alsak arkadaşlar. Ama şunları bıraksak. Şunları bırakalım arkadaşlar. Ben böyle küpleri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Yanımda taşımasını. Şunları, şunu, şunu şöyle at. Şunu, şunu. Tamam arkadaşlar, şimdi şunu da arkadaşlar bunu da bırakalım. İşte bunu böyle atalım. Arkadaşlar şunu koyalım. Sonra arkadaşlar bir tane kılıç koyalım. Hatta iki tane kılıç koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar işte gece olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar devam edelim artık. Birazcık dışarı çıkalım. Arkadaşlar böyle gidelim. Buradaki ineği öldürürüz. Gel buraya. Ha? Sen bana mı karşı geliyorsun oğlum? Arkadaşlar bayağı bir şey verdi yiyecek. Ya şuradaki at bana bir tuhaf geldi arkadaşlar. Simsiyah. Gözleri de şey arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu atı hiç sevmedim. Benim arazimde dolaşıyor. Evet öldü, hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft videosunu ben yapıyorum arkadaşlar. Siz de izliyorsunuz. Güzel oluyor arkadaşlar böyle Minecraft videosu.
Arkadaşlar evimize girelim. Rahatça oturalım. Arkadaşlar ben burayı neden yaptım biliyorsunuz mu arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar canavarlar salak olduğu için arkadaşlar buradan geçerken zorlanıyor. O yüzden gelemiyorlar arkadaşlar. İçeri girelim arkadaşlar. Buradan. Arkadaşlar aslında çelik kapı yapsak güzel olacak da çelik lazım. Arkadaşlar bu şimdi ne yapabiliriz? Arkadaşlar şunu yapmak için ne istiyor? Arkadaşlar yapalım mı bunu? Arkadaşlar yapalım bence arkadaşlar. Bir bari ayaklık yapalım. Ama arkadaşlar bende zaten kıyafet var arkadaşlar. Ben kendim diamond bulup yapmıştım arkadaşlar. Diamond yapmıştım arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Arkadaşlar vallahi hiç canavar gelmiyor arkadaşlar. Aslında ben bunu canavarsız diye de ayarlamadım. Arkadaşlar, eşeği öldürelim mi? Ama eşek yemek günahtır. Bunu bilin yani. Üstüne çıkalım mı? Üzerine çık. Arkadaşlar üzerine, arkadaşlar beni birazcık sevmeye başladı yine. Arkadaşlar ilk bölümdeki gibi. Beni götür. Götürsene bak seni öldürüyorum. Arkadaşlar ağzından içine girmişiz arkadaşlar. Çok tuhaf bir ses çıktı arkadaşlar. Uaa diye. İşte ben artık eve gidip birazcık evde vakit geçirelim. Evde ne yapacağız ki değil mi arkadaşlar yani. Bakın arkadaşlar orada bir maden var ama madenlere girmiyorum. Bunu yani şey yapın. Arkadaşlar belki crafting'de girebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar orada lav var. Arkadaşlar orada lav var. Arkadaşlar aklıma fikir geldi. Arkadaşlar kova yapıp buradan alacağız arkadaşlar. Ondan sonra burada yapıp malzeme yapacağız arkadaşlar. Güzel fikir değil mi? Bir tane tas yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben de bir videoda izlemiştim arkadaşlar. Böyle bir şey yapmıştı adam. Girelim. Kova için ne lazım ki bize? Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kova için ne lazım ki ben bilmiyorum.
Arkadaşlar bundan mı lazım arkadaşlar? Arkadaşlar bundan ne yapabiliriz? Aslında ocak yapsak güzel olacak arkadaşlar da. Bize bu malzemeler lazım. Arkadaşlar başka eşyalar da arkadaşlar ondan gerek yok. Arkadaşlar başka ne alalım? Bundan mı yapılıyor yoksa arkadaşlar ben pek bilmiyorum nasıl yapıldığını. Arkadaşlar evet burada arkadaşlar. Arkadaşlar 3 tane gerekmiş arkadaşlar. Onları nereden bulacağız ben de hiç bilmiyorum arkadaşlar. Nereden kesebiliriz biraz. Arkadaşlar keselim mi sizce? Bence keselim arkadaşlar. Kova yapıp arkadaşlar güzel bir şey yapmayı düşünüyorum ben. Evet şunu kesebiliriz. Tamam arkadaşlar 3 tane yeterli. Evet arkadaşlar. Bak sen şuna. Arkadaşlar ben korkmaya başladım biraz arkadaşlar. Biraz gece olmaya başlayınca arkadaşlar. Serinin bitmesini istemiyorum. Arkadaşlar buradan şey yapalım. Arkadaşlar 4 tane bundan yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar oraya uyuduktan sonra gideriz arkadaşlar. Uyuyorum arkadaşlar, bakalım. Arkadaşlar daha gece olmamış. Gidelim bakalım arkadaşlar. Ölürsek nasip. Arkadaşlar böyle gidelim arkadaşlar. İşte yanımızda kılıçlar da var arkadaşlar. Bize saldırırsa öldürebiliriz. Konuluyor mu arkadaşlar? Ben bilmiyorum. Arkadaşlar konulmuyor. Evet böyle konuluyor. Kova yapmamız lazım. Gel. Allah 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 Allah. Biz gerizekalıyız ya. Ben niye bunu yaptım ki? Sonra bir şey gördüm arkadaşlar. Arkadaşlar kışınca alalım. Arkadaşlar kendi kıyımıza gidelim arkadaşlar. Öbür odalara ben pek karışmam ama arkadaşlar benim kıyım var. Arkadaşlar etimiz azalmış. Hiç etimiz azalmıyordu arkadaşlar. Arkadaşlar et yiyelim. Biraz. Arkadaşlar şu etten yiyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bitti arkadaşlar. Bu bir işe yaramıyormuş arkadaşlar. Bunu öğrendim. Evet arkadaşlar, bunu koyalım. Arkadaşlar, bakalım kova yapmak için ne lazım? Nerede arkadaşlar? İşte çubuğumuz çok, bu etten de. Arkadaşlar, bundan yapalım mı? Bence yapmayalım arkadaşlar. Buna gerek yok. Şimdi oynuyorum. Arkadaşlar, hala oynuyor. Herhalde arkadaşlar yağmur olduğu için öyle gözüküyor. Bakın arkadaşlar, ben evin tepesine çıkabiliyorum. Evimiz birazcık küçük oldu. Evet, bunun farkındayım. Arkadaşlar, benim aklıma fikir geldi de. Ne yapalım mı? Arkadaşlar, o orada kalsın. Öbür tarafı da koyalım arkadaşlar. Simetriğimizi bozmayalım. Arkadaşlar, şuraya. Evet arkadaşlar, güzel gözüktü. Arkadaşlar, şimdi gidelim. Hadi bir gece ol. Arkadaşlar, bir gün daha geçirebileceğiz herhalde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yatıyoruz. Arkadaşlar, daha çok Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Arkadaşlar, yorumlarda belirtin. Şimdi arkadaşlar birazcık daha gidelim mi? Arkadaşlar işte abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abimin kanalına abone olun. Abim de güzel şeyler çekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar, hala abone değilseniz tekrar dediğim gibi bana abone olmayı unutmayın. Bay bay.